Ve günün aklın sınırlarını zorlayan haberi, İstanbul Avcılar'da bir adam koronavirüs teşhisiyle hastaneye yatırıldı. Eşi ve oğluysa evde karantinaya alındı. Dışarı çıkmaları yasaktı o temas nedeniyle ama çıktılar. Onları komşular gördü, polisi aradı. Polis mahalleye geldi. İşte sonrası.
Dışarı çıkmayın.
Çıkmıyoruz ki zaten abi. Markete falan gidersem o da arabayla.
Biz yardımcı oluruz size.
Tamamdır abi.
Ama dışarı çıkmayın.
Yok, çıkmıyor zaten, ben de şimdi hastaneden geldim.
Testleri pozitif çıkan hastanın yakınları sokaklarda dolaşıyor. Polis o ihbar 155'e geldiği an geçti harekete. Ekiplerin bahsedilen sokağa gelmeleri dakikalar sürdü. Üstelik o sırada sokakta dolaşıyor denilen şüpheli de balkondaydı. Bu ilginç diyalog o sırada kaydedildi.
Sokağa falan çıkmayın.
Yok zaten çıkamıyorum zaten. <laughs> 20 Nisan'a kadar evdeyim.
Kaç yaşındasın?
27.
Bak hem kendi sevdiklerinin hem de vatandaşların canını tehlikeye atma.
Yok abi zaten limanda çalışıyorum zaten. Babam da çıktı diye beni de 14 gün eve tıktılar.
Anladım.
O gencin babasının koronavirüs testleri pozitif çıkmıştı. Hastanedeydi. Polis genci uyardı. Evden çıkamazsın dedi. Genç dışarı çıkmıyorum cevabını verdi ama markete gittiğini de itiraf etti.
Dışarı çıkmayın.
Çıkmıyoruz ki zaten abi. Markete falan gidersem o da arabayla.
Hayır abi, öyle çıkmayacaksın.
Ve devamı. O gencin annesi de balkonda göründü bir süre sonra. O da dışarı çıkmıyorum dedi ama hastaneden eve yeni geldiğini de ekledi. Polis gence ve annesine uyarılarını sıraladıktan sonra mahalleyi terk etti.
Biz yardımcı oluruz size.
Tamamdır abi.
Ama dışarı çıkmayın.
Yok, çıkmıyor zaten, ben de şimdi hastaneden geldim. Test yaptırmaya gittim. Eşim de çıktı diye ben de gittim. Test yaptırdım. 2 saat sonra çıkacakmış test sonuçları. İstinye'ye gittim.
Ama siz şu anda potansiyel risk grubundasınız ya.
Üniversite.
Onun için daha dikkatli olmanız gerekiyor.
Evet. O yüzden zaten çıkmıyoruz dışarı.
Tamam. Bir ihtiyacınız varsa devletimiz yanınızda. Arayın, biz hallederiz. Tamam mı?
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.